Evet, herkese selamlar. Tıkanmış bir küvetiniz varsa yapmanız gereken lavabo açıcı almak. Biz gittik A101'de lavabo açıcı Çiçeğim isimli markayı aldık. İçerisinde 3 poşet var ama bir tanesini kullansanız bile etkili oluyor. Ama siz isterseniz çok tıkanmışsa, sizin gider borunuz, lavabonuz çok fazla tıkanmışsa 2 tane ya da 3 tane de kullanabilirsiniz. Fakat kullanırken dikkat etmeniz gereken bazı detaylar var. Bu detaylardan çok kısaca bahsedecek olursak, çünkü bu kimyasal bir ürün ve sağlığa da ciddi zarar verebilir dikkat etmezseniz eğer. Şöyle bakalım, üzerinde yazıyor zaten. Poşet içerisindeki ürünün tıkanmış lavabo ağzını buraya döküyoruz. Lavabo ağzına dökeceğiz ve arkasından da 2 litre kaynamış suyu bu döktüğümüz kimyasalın üzerine boşaltacağız. Boşalttıktan sonrasında tabi hemen uzaklaşmanız da gerekiyor. Çünkü kimyasal olduğu için buharla beraber kimyasalı da havaya bırakıyor. Bu da ciğerlerinize çekerseniz eğer ciddi zararlar verebilir ya da rahatsızlık verebilir size. Uygulamadan 1-2 dakika sonra da musluğu açıyorsunuz ve bol bir şekilde soğuk suyu bırakıyorsunuz. Bol suyla orayı bir durulamış oluyorsunuz. Kısaca bilgiyi verdikten sonrasında şöyle gösterelim. Kutumuzun içerisinden böyle bir şey çıkıyor. Beyaz, küçük, tane tane bir ürün. Kimyasal olduğu için hemen bunu açarken dikkatli olalım. Şuradan ben bir bıçağımı alayım. Tabii ki bir de şu var. Lavabonuz eğer tıkanmış ve içerisi su doluysa bunu yapmayın. Önce lavabonun içerisindeki suyu çıkarın. Artık nasıl çıkarırsınız orasını bilemeyeceğim ama suyun gitmesini bekleyin ya da az az gidiyorsa ya da hiç gitmiyorsa o suyu çıkarın. Mümkün olduğu mertebe temizleyin. Kimyasal olduğu için açarken dikkatli açın. Elinize çok fazla temas ettirmemeye çalışın. Eğer temas ettirirseniz de elinizi bol suyla ve sabunla yıkayın. Şöyle açalım. Şöyle tamamen içine dökelim. Zaten lavabo deliklerinden hemen aşağıya akıyor. Eğer sizin lavabonuz fazla tıkalıysa, yani çok fazla tıkandığını düşünüyorsanız 2 pakette kullanabilirsiniz. Biz şimdilik bir paket kullanıyoruz. Burası nasıl tıkanıyor? İşte duş alırken saç telleri, şunlar bunlar, pislikler akıyor burada. Tıkanmış oluyor. Bizim suyumuz kaynamıştı. Suyumuz hazır. Hemen suyumuzu da getiriyorum ben. Şimdi suyumuzu da burada bu kimyasalın üzerine döküyoruz ve hemen, tabi bunu yaparken bir taraftan da nefes almamaya dikkat edin. Ben şimdi anlattığım için birazcık şey oldu. Döktük ve birazcık uzaklaştık. Evet, bir iki dakika bekleyeceğiz. Kestik. Evet, 1-2 dakika geçti. Geçtikten sonrasında artık lavabomuzun musluk suyunu açabiliriz. Bol bol da suyla buranın durulanmasını sağlayabiliriz. Şöyle bir en azından bir 2-3 dakika kadar bol bol suyla durulanmasını bekleyin ki kendiliğinden orası temizlenmiş olsun.
Tabi yine isterseniz orayı bir deterjanla da tekrardan temizleyebilirsiniz. Elinize ayağınıza temas etmemesine de özen gösterin. Ellerinizi de bol suyla durulayın, yıkayın. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenirseniz memnun oluruz. Teşekkürler, iyi günler.